Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu ittekû rabbekum vakhşev yevmen la yeczi validun an veledihi ve la mevludun huve cazin an validihi şey'a. İnne va'dallahi hakkun fela teğurrannekumul hayatud dünya ve la yegurrannekum billahil gurur. İnna Allah indehu ilmus sa'ah ve yunezzilul gayth ve ya'lemu ma fil arham. Ve yunezzilul gayth ve ya'lemu ma fil arham. Ve ma tedri nefsun mâzâ teksibu gada.
وما تدري نفس بأي أرض تموت. إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Hiçbir babanın çocuğuna hiçbir yarar sağlayamayacağı, hiçbir çocuğun da babasına hiçbir yarar sağlayamayacağı günden korkun. Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O aldatıcı şeytan da Allah hakkında sizi aldatmasın. Kıyametin ne zaman kopacağı bilgisi şüphesiz yalnızca Allah'ın katındadır. O yağmuru yağdırır, rahimlerdekini bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Hiç kimse nerede öleceğini de bilemez. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, her şeyden hakkıyla haberdar olandır. Şüphesiz o doğru söyleyendir. Evet değerli izleyicilerimiz, bizler bugün inşallah değerli İl Müftü Yardımcımız Osman Düğer Hocam'la beraber namaz ibadeti, namaz ibadetini dilimiz döndüğünce, zamanımız yettiğince inşallah anlatmaya çalışacağız. Namazın önemini, dindeki yeri, Müslüman için namaz neyi ifade eder? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri ışığında, ayetler ışığında inşallah bizler anlatmaya çalışacağız.
Muhterem hocam, hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk Sayın Hocam.
Teşekkür ediyoruz. Bizlerin davetini kabul ettiniz, davetimize icabet ettiniz. Hem kanal adına hem de bizleri takip eden, dinleyen izleyicilerimiz adına sizlere teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, Allah razı olsun.
Ee, yalnız izleyicilerimiz şöyle bir merakı var. Osman Düger hocamız kimdir? Kısaca kendinizi bir tanıtırsanız izleyicilerimiz de en azından sizi tanımış olurlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ee, Sayın Hocam, öncelikle böyle hayırlı bir program yaptığınız için e, sizlere e, ve böyle bir programın yapılmasına vesile oldukları için, imkan tanıdıkları için e, Edessa T V ailesine e, şükranlarımı sunuyorum. E, mübarek bir ay içerisindeyiz. E, bizi izleyen tüm izleyicilerimizin Ramazan-ı Şerif ayını tebrik ediyorum. Sayın Hocam, e, söyledik zaten Osman Düger adımız. Şimdi memleketimiz Şanlıurfa, buralıyız. Bundan önce Adıyaman'ın Çelikhan ilçesinde beş yıl kadar ilçe müftülüğü yaptım. Tabii onun öncesinde de ülkemizin farklı illerinde imamlık vazifesi, vaizlik vazifesinde bulundum. Nihayetinde de üç ay oluyor Şanlıurfa İl Müftülüğü'nde İl Müftü Yardımcısı olarak hizmet yapıyoruz. Ee, Cenab-ı Allah bizleri ihlastan, samimiyetten ayırmasın inşallah.
Amin. Allah razı olsun üstadım bu kıymetli bilgilerden dolayı. Üstadım, namazın ibadetin, namaz ibadetinden bahsedeceğiz. Namazın önemidir. Az önce e, Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunan hocamız da dünyanın gelip geçici olduğundan ahirette hiçbir e, kimsenin, babanın oğula, çocuğun da babasına bir fayda, menfaat vermeyeceği, dünyada aldatıcı şeylerin çokluğundan bahseden ayetleri bizlere tilavet ettiler. Şimdi bu bağlamda günümüzde namaz kılmayanların oranı da bir hayli gitgide fazlalaşıyor. Bizler de bu Ramazan ayı özellikle hiçbir dönemde kılınmayan diğer aylara göre teravih namazı, cemaatle namaz, yani daha fazla Müslüman kardeşlerimizin namazla hemhal olduğu bir ay içerisindeyiz. Bizler de dedik ki bu programda namazın önemini, namaz ibadetinin, ibadetinden bahsedelim. Bu konuda neler söylemek istersiniz muhterem hocam?
Ee, Sayın Hocam, e, konuya ben şöyle bir giriş yapmış olayım. Hani malumunuz e, Cibril hadisi diye bir hadis-i şerif var. İzleyenlerimizin de bir kısmı bunu mutlaka okumuştur veya bir hocadan dinlemiştir e, veya internette okumuştur. Şimdi Cibril hadisi diye meşhur bir hadis var, hadis-i şerif var. E, ravisi de Hazreti Ömer radıyallahu anh. Orada Hazreti Ömer Efendimiz şöyle buyuruyor. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteydik diyor.
Adamın biri geldi, bu adamın saçları simsiyah, üzerinde beyaz bir elbise var. Yolcu fakat yolculuk alametleri üzerinde görünmüyor. Bu adam geldi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturdu ve Hazreti Peygamber'e bir takım sorular sordu. Bu soruların ilki şöyleydi. Ya Muhammed dedi, Mel İslamu, İslam nedir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de işte el İslamu en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. İslam Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in aleyhissalatü vesselam onun kulu ve Resulü olduğuna şehadet etmen. İşte ve tukimes salah, namaz kılman, zekat vermen, hacca gitmen şeklinde İslam'ı, İslam sorusuna bu şekilde cevap verdi. İkinci sorusu gelen kişinin Hazreti Peygamber'e iman nedir sorusuydu. Bizim amentü dediğimiz, yani inanılması gereken esaslar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu soruya da işte Allah'a iman etmen, peygamberlere iman etmen şeklinde cevap verdi. Bu gelen kişinin üçüncü sorusu da ihsan nedir oldu. Hazreti Peygamber de bu soruya şöyle cevap verdi. El ihsanu en ta'budallaha teala keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmen. Her ne kadar sen onu görmesen de o seni görüyor.
O seni görüyor.
Şimdi kıymetli hocam, biz bu hadisten şunu anlıyoruz. Ee, Bizim dinimiz üç bölümden oluşuyor. Bunun birinci kısmı itikat kısmı. Yani inanılması gereken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Cenab-ı Allah'tan getirdiği ve bizim inanmamız gereken şeylerin tamamına şeksiz ve şüphesiz bir şekilde inanmak, iman etmek. Bu bizim dinimizin birinci kısmı. En önemli kısmı belki de. İkinci kısmı kıymetli hocam, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın İslam sorusuna verdiği cevap. Yani işin ibadet boyutu. Şimdi bir Müslüman e, inanılması gereken şeylere inandıktan sonra, hani bir ayet-i kerime var. فَاِنْ آمَنُوا بِمِسْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Eğer e, onlar sizin iman ettiğiniz gibi inanırlarsa e, kurtuluşa ererler ayeti kerimesi. İnancını sağlamlaştırdıktan sonra bir Müslüman yapacağı ikinci şey ibadettir. Yani bu inancını ibadetle korumasıdır.
Taçlandırması gerekiyor.
Taçlandırması gerekiyor. İbadetlere baktığımız zaman da kıymetli hocam, ibadetler içerisinde en kıymetli ibadet belki de sizin de ifade buyurduğunuz üzere namaz ibadetidir. Namaz ibadeti ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerime var. Hadis-i şeriflerde birçok hadis varid olmuş namazın faziletiyle ilgili.
namaz ibadeti en önemli ibadet. Çünkü hani bakıyoruz böyle bir ibadetlere. Mesela Ramazan-ı Şerif ayı içerisindeyiz. Oruç tutuyoruz. Oruç ibadeti var. Ee, oruç ibadeti Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nasıl geldi? Onun farziyeti, farziyet bilgisi Hazreti Peygamber'e nasıl ulaştı? Ee, ayet-i kerime var. Ramazan-ı Şerif ayında çok çok okuruz. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bu ayette oruç ibadeti bize farz kılındı. Zekat ibadeti Hazreti Peygamber'e nasıl geldi? Aynı şekilde Cebrail aleyhisselam zekatla ilgili ayeti Hazreti Peygamber'e getirdi. Oruçla ilgili ayette olduğu gibi. Hac ibadetinin farziyeti de aynı şekilde. Haccın farziyeti kitapla sünnetle sabit. Ee, kitaptan kastımız Kur'an-ı Kerim. Ee, o ayeti yine e, Cebrail aleyhisselam Allah'tan Hazreti Peygamber'e getirdi. Fakat namaz ibadetine bakıyoruz Sayın Hocam. Namaz ibadeti biraz daha farklı. Namaz ibadetinin farziyeti malumunuz Miraç gecesinde Cenab-ı Allah'ın bizzat kendisi tarafından Hazreti Peygamber'e aracısız bir şekilde emredildi.
Yani bütün farzlar yerde farz olurken sadece namaz ibadetinin farzası gökyüzünde
Aynen öyle diyebiliriz hocam. Bir de şu taraftan da bakılabilir kıymetli hocam. Diğer bütün ibadetler, ibadetlerin farziyet bilgisi, yani bize emredildiğine dair bilgi, Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Peygamber aleyhisselatü vesselama bildirilirken namaz ibadeti vasıtasız bir şekilde bildirildi.
vasıtalı olarak.
Buradan da şu çıkabilir. Bir kimse namaz kıldığı zaman, Rabbinin huzurunda bulunduğu zaman, rükûa, sücuda gittiği zaman aracısız bir şekilde Cenab-ı Allah'la irtibata geçer.
Zaten kulun en yakın olduğu an namazın içerisindeki olan secde anıdır diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu ifade etmiştir.
Aynen hocam. E, namaz içerisinde secde hali, Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın da bu noktada hadisi şerifi var. أَقْرَبُ مَا يَكُونُ الْعَبْدُ اِلَى رَبِّهِ وَهُوَ سَاجِدٌ. Kulun Rabbine en yakın olduğu an secde anıdır. Tabi başka hadisler de var namazın faziletine, kıymetine, önemine binaen. Hani bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam "Es-salatu imadu'd-din." Namaz dinin direğidir diyor. Yani bir yapı düşünün, onun ayakta tutan direkler, bir ev düşünün. Kolonları olmazsa o evin ayakta durması, o inşaatın ayakta durması nasıl mümkün değilse, bizim inancımızın da ayakta durması için bir anlamda namaza ihtiyacımız var kıymetli hocam.
Evet. Yani namaz günde beş vakit oluşu o sürekli bizim inancımızı güncelliyor bugünkü ifadeyle.
E, tabii ki yani e, tabii yani günde beş vakit e, onun da hikmeti var.
Yeniliyor.
Yani şimdi acaba tek bir vakitte toplanamaz mıydı namaz ibadeti? Yani günün belli bir vakti tayin edilirdi. O vakitte ibadet yapılırdı. E, günün geri kalan kısmında e, bir şey yapılmazdı. Böyle de olabilir miydi acaba? Ama dediğiniz gibi Cenab-ı Allah Namazı günün içerisinde beş vakite yaymış ki kişi sürekli Rabbi ile irtibat halinde olsun. Bir de şöyle bir şey var kıymetli hocam. Hani bir insan Allah arasında bir iletişim var. Bir de Allah insan arasında iletişim var. Biz e, iletişimi şöyle diyoruz. Eğer bu iletişim e, Allah'la insan arasında olursa, yani kaynak Allah insana doğru, biz buna vahiy diyoruz. Peygamberlere bu şekilde vahiy gelmiş. Ama insandan Allah'a doğru olursa buna namaz diyoruz. Secde diyoruz, rükû diyoruz. Yani bir insan namaz kıldığı zaman ibadet olarak Rabbi ile irtibata geçmiş oluyor.
Yani topyekun ibadet olarak ifade ediyoruz.
Rabbi ile iletişim halinde oluyor.
Bu konuda e, tabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da hadisleri var. Namazın işte müminin miracı olduğunu, yani Allah'a yükselmenin diyelim ki e, en kolay yolu veya diyelim ulaşılabilir noktası namaz ibadeti olduğunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri mevcut. Şimdi bizim e, gençlerimizin zihninde de şöyle bir algı oluşuyor. Yani daha ben gencim, namaz emekli olduktan sonra veya diyelim ki namaz sanki yaşlılara hastır. Böyle yavaş yavaş gençlerimizde yerleşen bir algı var. Bu namazın farziyeti ne zaman başlıyor muhterem hocam? Yani bebeklere zaten farz değil, bunu biliyoruz. Ama bunun da belli bir yaşın olması gerekir.
Şimdi hocam malumunuz ibadetlerde genel anlamda şart koşulan şey şudur. Akıl balik olması kişinin. E, akıllı olacak ve buluğa erecek. E, namaz ibadetinde de böyle. Yani bir Müslüman e, akıllı olduğu zaman ve buluğa erdiği zaman namaz ibadetiyle mükellef olur. E, tabii çocukların da Hazreti Peygamber'in hadislerinde, hadis-i şeriflerinde anlıyoruz bunu. E, çocuklara da alışmaları için e, namaz kıldırmamız gerekiyor. Fakat sorumluluk noktasında, farziyet noktasında tabii çocukların böyle bir yükümlülüğü yok. Akıl balik olması lazım. Tabii e, günümüzde gençlerimizin dediğiniz gibi böyle bir durum var. Namaz noktasında bir üşengeçlik olabiliyor, e, bir kılmamazlık olabiliyor. E, fakat hayat çok kısa Sayın Hocam. Yani ölüm denen bir gerçek var. E, Cenab-ı Allah insana bir ömür takdir etmiş. Bu ömrün nerede ve ne zaman tükeneceğini hiçbir şekilde bilmiyoruz. Ve insan ömrünün de e, en değerli bölümü biliyorsunuz bir insanın ömrü işte bebeklik, çocukluk, gençlik ve ihtiyarlık aynen yıl içerisindeki mevsimler gibi böyle bölümleri var. Ve insan ömrünün içerisinde en kıymetli evre, en değerli evre, en verimli olan evre gençlik evresidir.
En verimli olduğu.
E, hatta Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın bu minvalde hadis-i şerifleri var. Yani Yaşlının yaptığı ibadet, yani belli bir yaşa gelmiş, artık ihtiyarlık döneminde olan bir kimsenin yaptığı ibadetle genç olan bir kişinin yaptığı ibadet aynı değil. Bunu Hazreti Peygamber ifade buyuruyor. Hani meşhur bir hadisimiz var. Ee, yedi kişiden bahseder. Bu yedi kişinin hiç kim, hiçbir gölgenin bulunmadığı, sadece Cenab-ı Allah'ın yaratacağı bir gölgenin bulunduğu kıyamet gününde e, o gölgede barınacaklar, istifade edecekler ki, e, edecek olan kişileri sayarken bunlardan bir tanesinin de kendisini ibadete vermiş, Rabbinin yoluna vermiş, namaz da bunun içerisinde, yani kıyam eden, secde eden bir genç olduğunu söyler.
İstifade edecek.
E, tabii gençlik döneminde e, kişiyi namazdan alıkoyacak, onun aklına çelecek şeyler daha fazla oluyor haliyle. Yani e, yaşlı bir insanın aklını çelebilecek şeyler daha az oluyor. Zaten bundan dolayıdır bir bundan dolayıdır ki genç olan bir kimsenin kıldığı namaz, efendim tuttuğu oruç, yaptığı diğer ibadetler çok daha kıymetli. Çünkü gençlik döneminde takdir edersiniz, insanın şeytanı daha kuvvetli oluyor. Gençlik döneminde insanın nefsi daha kuvvetli oluyor. Yani daha kolay bir şekilde insana tahakküm altına alabiliyor. Eğer böyle bir dönemde kişi eğer nefsini, şeytanını bir tarafa bırakırsa, nefsinin şeytanının peşinden gitmeyip aklının ve imanının peşinden giderse böyle bir genç, hani bu hadislerde yine ifade edilir, cennetin kapıları vardır. Yine bu ifade Hazreti Peygamber'e ait, dilediği, cennetin dilediği kapısından girsin. Yani e, namaz ibadeti dediğimiz gibi e, kıymetli bir ibadet, değerli bir ibadet. İbadetler içerisinde e, ilk sırayı alır. Yani kişi iman dairesine girdikten sonra yapacağı ilk ibadet belki namaz ibadetidir. Bu noktada da e, üşengeçlik göstermemek lazım. Eğer böyle bir durumumuz varsa, yani bir genç kardeşimizi düşünüyorum, namaz noktasında bir üşengeçliği varsa e, dua edebilir. Cenab-ı Allah'tan yardım dileyebilir. Ee, şöyle de bir durum var kıymetli hocam. Bir kimse haramlarla çok iştigal ederse, hatta iştigal etmeyi bir kenara bırakalım, yani gözü bile değerse, kalbinden dahi geçirirse, bu o kişide ibadetlere karşı bir soğuma meydana getirebiliyor. Hatta bizim tasavvuf geleneğimizde şöyle bir şey vardır. Yani konu konuyu açıyor. Tasavvuf geleneğimizde şöyle bir şey vardır. Ee, gözün haramdan sakınması. Ee, hani nazar berkadem deniliyor aynen o, Sayın Hocam.
Nazar ber kadem diyorlar.
Nazar berkadem, yani yolda yürürken kişinin böyle etrafına çok fazla bakmaması, çok fazla iltifat etmemesi, belki nazar berkadem ayağının ucuna bakarak yürümesi. Şimdi tasavvuf ehli insanlar niye böyle bir şey söylemişler? Yani o Allah dostları diyelim, on bir kaide var biliyorsunuz tasavvufta. Niye böyle bir kaide koymuşlar? Çünkü bir insanın gözü nereye bakarsa gönlü oraya akar.
Onu fotoğraflıyor, zihinde de o yer ediniyor.
Aynen zihinde yer ediyor. İnsan e, yalnız kaldığı zaman gönül arşivinde sakladığı görüntüleri, efendim videoları aklına gelebiliyor. E şimdi gönlümüz ve kalbimiz Cenab-ı Allah'ın tecelligahıdır. Nazargâh-ı ilahidir. Yani Rabbimizin razı olmadığı şeylerle niye dolduralım? Yani hal böyle olunca göz haramdan sakınmazsa, kulak haramdan sakınmazsa, ayaklar Allah'ın razı olmadığı yerlere gider, eller Allah'ın razı olmadığı şeyleri tutarsa, bu gibi şeyler bizi ibadetten soğutur. Hani yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi var. Kişi günah işlediği zaman kalbine bir nokta atılır. İkinci bir günah işlediği zaman bir nokta daha atılır. Kalbi böyle bembeyaz bir kağıt gibi düşünün. Her günah işlediğinizde bir siyah nokta kalbe vuruluyor. Her günah işlediğinizde bir siyah nokta, nokta vurula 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 o kalp simsiyah oluyor artık. Peki simsiyah olan kalbin özelliği ne? O kalp artık vaazdan etkilenmez, nasihatten etkilenmez. O kalp Allah'a yönelemez. Yönelmek istese de bunu beceremez. Yani dediğimiz şey şu Sayın Hocam. Eğer ibadet noktasında gençlerimizin, aynı şekilde diğer kardeşlerimizin ibadet noktasında bir üşengeçliği, bir soğukluğu varsa bunu yine kendimizde aramalıyız. Acaba nerede Cenab-ı Allah'ın haram kıldığı bir yere girdim? Allah'ın hangi kuralını çiğnedim? Mümkün mertebe haramlardan, günahlardan sakınmamız gerekir. Ee, bu şekilde belki ibadete olan soğukluk, ibadete olan üşengeçlik gidebilir.
Bu namazlar arasında hüküm açısından fark var mıdır hocam? Yani bütün namazlar hükümde eşit midir? Yoksa bir taksimat söz konusu mu, nafiledir, sünnettir, farz gibi bir ayrım var mı yani?
E tabii hocam, e, bütün ibadetlerde olduğu gibi e, namaz ibadetinde de hani farz olan ibadet, farz olan kısmı var, efendim vacip olan kısmı var, e, sünnet olan kısmı var.
Tabii şunu da ifade edin. Farzın olmazsa olmaz. Yani direkt olarak Allah'ın açıkça emrettiği şey demektir. Çünkü gençlerimizde farz denildiği zaman, sünnet denildiği zaman veya vaciptir veya caizdir böyle dini kavramlar kullanıldığı zaman gençler yabancı kalıyorlar.
Tabii.
Yani onu da açıklayabilirsek.
Tabii tabii. Yani şimdi İslam hukukunda e, farz denildiği zaman akla ne gelmeli? İslam'da farz denildiği zaman akla şu gelir, şu gelmeli. Bizim hukuk kitaplarında, fıkıh kitaplarında tarif bu şekilde verilir. Eğer bir meseleyle ilgili e, kat'i bir delil varsa, yani kat'i delil dediğimiz şey ne? Kur'an-ı Kerim ayeti ve mütevatir sünnet. Ve o kat'i delilin işaret ettiği şey de kat'i ise, yani böyle şeksiz şüphesiz işaret ettiği şey açıksa, e, manası netse, söz konusu değilse bundan farz çıkar zaten.
Yani manası da net nettir. Hiçbir kapalılık söz konusu değil ise.
Daha rahat anlaşılması için şöyle ifade etmiş olalım. Cenab-ı Allah'ın mükelleflerden, yani biz Müslümanlardan, inananlardan kesin bir şekilde yapmamızı istediği şeyler. Bunlara farz diyoruz. Vacip de farz gibidir. Yine Cenab-ı Allah onlara bizden kesin bir şekilde yapmamızı emrediyor. Fakat arasında küçük bir fark var. Farzı inkar eden din dairesinden çıkmış oluyor. Ama vacibi inkar eden din dairesinden çıkmış olmuyor. Sünnet de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uyguladığı şeyler. Namaz ibadetinde de günde beş vakit namaz kılıyoruz. Ee, bu beş vakit namaz farzdır.
Farz olarak.
Bunun farziyeti kitapla, sünnetle sabittir. Ee, sünnet olan e, namazlar var. Mesela gün içerisinde e, sabah namazından önce kıldığımız sünnet, öğle namazından önce veya sonra kıldığımız, bunlara revatip sünnetler deniliyor. Böyle sünnet namazlar var. Hatta bunun yanında mendup olan namazlar var. Şimdi İslam'ın ibadet e, felsefesi diyeyim, yani ibadet düşüncesi diyeyim. Cenab-ı Allah'ın kullardan beklediği şey şu kıymetli hocam. Bir hadis-i şerif var, hadis-i kutsi. Ee, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Allah'tan aldığı vahiy ile şöyle buyuruyor. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor, Hazreti Peygamber'in diliyle. Bir kulum diyor, farz ibadeti yapmaktan daha fazla hiçbir şeyle bana yaklaşamaz. En çok bana farz ibadeti yapmak, yapmakla yaklaşır. Daha sonra kulum nafile ibadetleri yapar. Bu ibadetleri yapar, sürekli devam eder, namaz kılar, oruç tutar. Artık öyle bir hale gelir ki ben onun gören gözü olurum, işiten kulağı olurum, tutan eli olurum diyor. Yani bizim dinimizin e, inanan kişiden, Müslümandan beklediği şey ilk önce farzları yapması.
Evet.
Farz ibadetleri yapması. Şimdi Ramazan ayının içerisindeyiz. Ramazan-ı Şerif'e has ibadetler var malumunuz. Başta oruç olmak üzere farz olan orucumuz. İtikaf var, sünnet olan bir ibadet. O da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığı bir ibadet. E, detayına daha sonra belki gireriz inşallah. Teravih namazı mesela. Yine Ramazan-ı Şerif ayının hususi ibadetlerinden bir tanesi. Teravih namazını kılıyoruz. Sünnet olan bir ibadet, rağbet edilen bir ibadet ve rağbet edilmesi gereken bir ibadet. Fakat şunu e, kaçırmamak lazım, yani dikkat etmek lazım. E, teravih namazına gösterdiğimiz azami hassasiyeti e, ondan daha fazlasını belki de farz olan namazlara göstermemiz lazım. Çünkü teravih namazı dediğimiz şey sünnet bir namaz malumunuz. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hani meşhur bir hadisi var. Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zebbihi. Bunun başka bir versiyonu var. Men kâme Ramazâne. Kim Ramazan ayını ikame ederse.
Hadis şarihleri, alimlerimiz men kâme Ramazâne, kim Ramazan ayını ikame ederse ifadesini teravihe de yorumlayabiliyorlar. Teravihe yorumlayanlar da var. Yani bundan kastedilen teravihtir diyen.
Yani kıyamla teravih kastediliyor demiş yani.
Aynen o kastediliyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da ashab-ı kirama her fırsatta Ramazan-ı Şerif ayını ihya etmelerini, ikame etmelerini mesajını veriyor. Teravih namazı da bundan yola çıkarak kılınan bir namaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de kıldığı bir namaz. Ee, tabii biliyorsunuz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif ayında mescide gidiyor. Teravih namazını kılıyor. Ee, Hazreti Peygamber'in mescide gittiğini ve orada namaz kıldığını gören ashab-ı kiram bakıyorlar ki namaz vakti değil. Hani yatsı vaktinden sonra acaba bu neyin namazı diyorlar birbirlerine. E madem Hazreti Peygamber kılıyor, e biz de ona ittiba etmekle emrolunduk. Biz de kılalım. Onlar da kılıyorlar. E diğer gece yine Hazreti Peygamber aleyhisselam mescide geliyor. E yine teravih namazını kılıyor. Ashab-ı kiram bu defa iki kişi geldilerse on kişi geliyorlar. Şimdi herkes birbirine haber veriyor bu meseleyi. İlerleyen zamanlarda Hazreti Peygamber bakıyor ki mescit doldu. Bu defa farz olur endişesiyle Hazreti Peygamber aleyhisselam artık teravih namazlarını evde kılıyor. Ee, tabii daha sonra ilerleyen dönemlerde kıymetli hocam, e, Hazreti Ömer döneminde Hazreti Peygamber zamanında belli bir formata kavuşturulmayan, kasıtlı olarak kavuşturulmayan teravih namazı ibadeti Hazreti Ömer döneminde belli bir formata kavuşturuluyor. yirmi rekat olarak karar veriliyor buna. Bunu da açabiliriz inşallah. Yani bir insan bir ibadete karar verebilir mi? Bunu da açarız ee, inşallah. O dönemden itibaren teravih namazı yirmi rekat olarak kılınıyor.
Muhterem hocam, bir araya gideceğiz.
Evet hocam.
Aradan sonra inşallah teravih namazı hususunda kaldığımız yerden devam edeceğiz.
İnşallah Sayın Hocam.
Evet değerli dostlar, bir ara, aradan sonra tekrar huzurlarınızdayız.